Ay, ne yapsak ki? Ne zaman gelirler? Bilmem ki. Uf, kahveler de soğuyacak ha. O zaman şimdi daha koyarız. Sonuçta kahve yapma makinemiz yokmuş. Aşağıda. Olabilir. Bu arada arkadaşlar ben yani birkaç gün sonra soru cevap yapacağım. Ve e, yanımda Maria, Mac, Alex de olacak. E, alt aşağıdaki yorum kısmından bana sorulan soruları sorabilirsiniz. Evet, devam edelim. Ne zaman gelirler? Ding dong. Ding dong. Ay dur ben açayım. Tamam. Kapı açıl. Kap. Şuradan. Neredeydi o ya kumanda? Ha, şuradan. Kapı açılsın. Kapı açılsın. Tamam, açtım kapıyı. Ay. Aşkım ya, bunlar da kimse kapıyı açmadı ha. Evet evet. Neyse. Duymamış gibi yapalım. Aa, merhaba. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. Kardeşim bak şimdi. Bakıyorum kardeşim. Ne oldu? Sen çocuk değil misin? Ha. Şimdi, şimdi kuzenimiz gelecek ya. Galiba geldiler. Evet. Bak. Onlara hiçbir saygı gösterdiğini duyayım. Şimdi var ya şuradan şuraya uçuyayım. Geçen gün kavga ettiğimiz gibi. Tamam. O amca, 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 amca. Kuş lan. Amca. Amca ya seni çok özledik. Of. Neyse çocuklar artık gelin. Hmm, kahveler de soğumuş ama. <laughs> Yok canım. Ne soğuması, geçin oturun. Ay ablacığım ne zahmet ettin yenge. Yok yok ne zahmeti. Hadi çocuklar siz oyun oynayın. Yeminle otistikler ha. Aynen aşkım. Ee, ne yapıyorsunuz? İyiyiz vallahi, siz ne yapıyorsunuz? Biz de. Hı. Sizle ilgilenmiyoruz tatlım. İlgilenmezseniz ilgilenmeyin.
Wow. Sizin annenizin bundan mı var? Evet canım, daha ismini bile bilmiyorsun. Sen biliyor musun? Ee, adı parfüm. Aferin sana. İçinde bile yok. Hı. Vay bir kere siz körsünüz. Ha. Bunlar sizin resimleriniz mi? Evet. Bok gibi olmuş. İşte sizi çizdik. Gel kardeşim, sen onları takma. Maria bana kardeşim demezsen olmaz mı? Olmaz. Ben senden bir saniye önce doğdum. Hmm, buradan bir şey çalsam mı kardeşim? Yok yok, sonra ağlarlar. <laughs> Siz okula başladınız mı canım? Aynı okula gidiyoruz. Başladık tabii. Hmm, tamam. Ay bu ne be? Yedi. Bunu da yeniliyor mu? Hayır yenilmiyor. Daha bir şey diyeceğim ama. Küfür edecek diyeceksiniz bana ya. Etmedi zaten, günah. Ayıp. Ayıp ayıp değil sana kayık. Hı. Bu Mino değil mi? Buyurun benim. Ay rüya görüyorum galiba. Hmm, konuşuyor musun sen? Yok şu anda ben konuşmuyorum. Dedem konuşuyor. Hadi bye. Mino, buyurun benim. Bir şey mi dedin? Arkadaşlar burada çok kısa bir bölümünü kesiyorum. O buyurun benim. Bir şey mi dedin? Ee, şeyi e, Toca Life King, Toca Life Queen e, ve Produce Night King, e, Nick King ve Millie King'den özenlenmiştir. Sizleri çok seviyoruz ve devam ediyoruz. Ah, ne oldu? Gelsene sen. Yok gelmiyorum size ne? Anam ya yapayım ya. Neyse. Aa, aa kardeşim burada uyudu. Dur kardeşim. Yalnız ben orada çişimi yapmıştım. E, kardeşim ben komaya giriyorum galiba. Eh. Ah, ya Rabbim ya şu an. Hmm, sizin bu evden mi var? Evet canım, sizin yok mu? Yoktur fakirler. Var canım. Evet var. Gösterin o zaman. Bakın. Ben burada bir sürü resim çizdim. Toplayacağım şu an.
Hmm, bu ne ya, bok gibi şey. Yani canım o ne bu bok gibi şey dediğiniz var ya. Ee, onu sizin anneniz ve babanız bize doğum günü hediyesi olarak aldı. Size anneniz ve babanıza söyleyeceğim. Zevksiz diyorsunuz anneniz ve babanıza. Biz annemiz bize ne aldıysa onu giyeriz. Evet. Hmm. Anne kuzuları. Hmm. Size ana kuzu sizi. Hadi annenizin yanınıza koşsana. Amma da ana kuzusuymuşsunuz. Emily. Geliyorum anne. Emily'cim bir bakar mısın tatlım? Efendim anne. E, nasıl anlaşıyorsunuz? Güzel. İyi tamam gidebilirsin. <laughs> Ana kuzusu dedim. Dur ben şunu takamadım ha. Ay senin boştu. Kapat. Aç şurayı kardeşim. Açtım. Hı, tamam oldu. Mino hadi sen de yat. Tamam. Neyse. Onu buna bırakın da hadi top oynayalım. Burada çok güzel bir top varmış. Evet ver, o benim topum. Normalde benim ama. Sus Meg. Gel bahçede oynayalım. Sizin bahçede mi var? Annemizin oturduğu yer ne o zaman? Kuleyi. Kuleyi. Hoş. Anne. Efendim tatlım. Efendim tatlım. Şu sandalyeyi kaldırabiliyor muyuz? Ee, kızım bir denesek olabilir belki ama. Şöyle. Kaldırdık kızım. Heh, tamam böyle oynayabiliriz. Biz ikimiz takımız, siz de ikimiz takımsınız, tamam mı? Tamam. Big, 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 big. Kim şarkı söylüyor ya? E ben. Söyleme. Ya söyleme dedim. Bu sefer ben söylemedim valla. Emily. Valla ben söylemedim. Kolay sen mi söyledin? Evet.
Neyse. Aa! Ben öleceğim. Abo! Abo! Ne oluyor be? Ah, rahatım abla. Neyse. Aa! Aa! Wow! Gel kızım. Gel. Wow, wow, wow. Uçuyorum. Ay, yanıyorum. Kızım. Wow. Donuyorum. Whee! Yanıyorum. Donuyorum. Yanıyorum. Donuyorum. Kızım dur. Allah'ım yarabbim ya. Ay. İyi misin? Efendim beyefendi. Evet evet. Burası. Evet. Bay bay. Hmm. Aha bu bana benziyor. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Arkadaşlar burada çok kötü şeyler oluyor. Kapatmam gerek. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve like ve her şeyi yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.